Daha önce Türk donanmasında kullandıklarımız Amerikan donanmasının bir şekilde hizmetten çıkardığı gemilerdi. Biz Amerikalıların verdiği eski gemileri pastı, paslarını siliyorduk, boyuyorduk. Her yaptıkça know-how daha bir üste çıkıyor. Türkiye aynı zamanda atmaca füzelerini yaptı. Artık Harpoon'dan daha hızlı ve daha seri atabilen füzeleri Türk donanması envanterine geçiriyor. Bu Barbaros Hayrettin Paşa'nın torunlarının nereden nereye geldiğini gösteriyor.
Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği durum artık dışarıya muhtaç olmadan uçak dahil her şeyi üretebilme konumudur. Bunları yapmadığınız zaman başka devletlerin, yani emperyal devletlerin kumandasına girersiniz. Çünkü silahı veren o olduğu için sizi istediği yöne çekip çekiştirip durur. Hatta bir operasyon yapmaya kalktığınızda sizi tehdit eder. Sana silah vermem, sana yedek parça vermem, elindeki malların hepsi boşa çıkar, sana mermisini vermem, ateşleyemezsin bile der. Ve biz bunları defalarca yaşadık. En büyüğünü Kıbrıs Barış Harekatı'nda yaşamıştık. Düşünsenize, elinizde gemi yok. Var olan geminin topu yok. Mevcut tankların topunu söküp gemiye monte ediyorsunuz. Derme çatma bir gemiyle çıkartma yapıyorsunuz. Ne kadar acı bir tablo. Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Deniz karakol gemileri ebat olarak fırkateyne yakın gemiler ve daha önce Türk donanmasında kullandıklarımız Amerikan donanmasının e, bir şekilde hizmetten çıkardığı gemilerdi. Ben bizzat e, teğmen arkadaşlarımla o zaman e, yetmişli yıllarda o gemilerde kaldığımızda e, eskiydi. Bakın şimdi şöyle bir farklılığı göstereyim size. Askerler yerleri cilalıyorlar. Görüyor musunuz? Pırıl pırıl tertemiz bir gemi. Ama biz Amerikalıların verdiği eski gemileri pastı, paslarını siliyorduk, boyuyorduk. Şimdi biz tertemiz sıfır bir gemiyi veriyoruz. Nereye? Pakistan'a. Türk donanmasına Hisar sınıfı gemiler veriliyor. Bir tane, iki tane değil, dört tane daha kızakta arkası arkasına geliyor ve her yaptıkça know-how daha bir üste çıkıyor. Yani ne demek istiyorum? İçindeki dizel motorları, atış kontrol sistemleri, elektronik harp sistemleri ve bir şey daha. Bu gemiler aynı zamanda Türk donanmasının yeni taktik stratejisinde insansız deniz araçlarıyla birlikte çalışacaklar. Yani yapay zeka ile birlikte hem savunma hem taarruzi maksatlı gemiler olarak deniz harp stratejisini değiştirecek nitelikte gemiler. Gördüğünüz gibi silah sistemlerinin özellikle Havelsan ve Aselsan tarafından yapılması, Roketsan'ın ona bir takım füzelerle donatması, yukarıdan gelebilecek hava tehditlerine karşı, gemilerden gelebilecek, gemilerden gelebilecek gemi savar sistemleri ki onun da müjdelerini verelim. Türkiye aynı zamanda atmaca füzelerini yaptı. Artık Harpoon'dan daha hızlı ve daha seri atabilen füzeleri Türk donanması envanterine geçiriyor. Bu Barbaros Hayrettin Paşa'nın torunlarının nereden nereye geldiğini gösteriyor. Tabii.
Caşın Hoca'nın da dediği gibi Barbaros Hayrettin'in torunlarının gemisi olmayacak. Amerika size ıskartaya ayırdığı işi biten gemilerini parayla satacak veya hibe edecek. Bunun karşılığında da senden almadığı taviz kalmayacak. Böyle bir şey aklınız kesiyor mu? Koskoca bir devletsiniz. İmparatorluklar geçmişiniz var. Bütün coğrafyaya hakimsiniz. Akdeniz ve Ege Türk Gölü olarak anılıyor. Ama senin Cumhuriyet döneminden sonra doğru düzgün bir savaş gemin bile yok. Onun bunun hurda gemilerinin pasını silerek gün geçiriyorsun. Elbette ki bu kabul edilir gibi değildi. Hep söylüyorum. iki bin iki senesinden sonra özellikle iki bin dörtteki ilk Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin toplantısında alınan kararla hiçbir para sınırlaması olmadan öncelikle dışarıda yetiştirilmiş Amerika'nın bile haberi olmadan ekip ekip bilim adamları, mühendislerinin Türkiye'ye gelerek bu kadar büyük teknoloji ürünlerini patır patır ürettikten sonra herkes anladı ki çok büyük bir derin devlet aklının yıllar önce nasıl bir plan işlettiğini hep birlikte de görmüş olduk. İşte bugün geldiğimiz durum da bu. Elbette ki olumsuz giden birçok konu var, yok değil. Buna her zaman muhalif olduk ve hep birlikte karşı duracağımızı da bir kez daha belirtelim. Bunun başında yabancı sorunu, yabancıya mülk satışı sorunu, ev, kiralar, gıda enflasyonu gibi birçok konu var. Ama dikkat ederseniz bunların hepsi parayla bağlantılı konular. Bu sorun var diye ülkenin bugüne kadar kıramadığı prangaları kırmasında yok sayamayız. Üstünü örtemeyiz. Ancak gerek yabancı konusu gerekse diğer olumsuzlukları da ben de dile getirerek hep birlikte sesimizi duyurmaya çalışacağız. Çalışacağız ki bir an evvel çözüm getirilsin. Çünkü bu ülkede güzel şeyler de oluyor. Dedik ya iki bin dörtteki ilk toplantıda büyük bir karar alınıyor ve arkasında dimdik durularak bugüne kadar geliniyor. Şunu da unutmayalım ki hala kızakta olan ve üretimi büyük hızla süren birçok gemi fırkateyn projeleri de devam ediyor. Bittikçe suya indirilecekler. İşte yeni teslim edilen iki karakol gemimiz de bunların bir parçası. Dikkat edin, bu iki gemi sadece yirmi altı ayda bitirildi. Karakol gemisi derken bunlar bekçi gemisi falan değil. Zaten cüssesine bakarsanız bunların saldırı gemisi olduğunu da anlarsınız. Ancak tek farkları çok hızlı ve kıvrak olmaları. Bir diğer çılgın ötesi teknolojileri ise Bugüne kadar Türkiye'nin üretmiş olduğu bütün insansız deniz araçlarıyla, kısacası insansız deniz ordusuyla, yapay zeka teknolojisiyle, kendine ait veri ağı yazılımıyla ve tam entegre eşgüdüm içerisinde harekat icra edebilecek olmasıdır. Unutmayalım ki bu gemiler yeni nesil gemiler. Yapamayacağı hiçbir şey yok. Öyle kolay kolay vurulabilecek gemiler değil. Yüzlerce kilometre öteden üzerine gelebilecek her tür saldırıyı imha edebilen, akabinde karşılık verip birçok çeşitli mühimmatla düşman gemilerini vurabilen, bütün sistemlerini kör edebilen, hem elektronik harp hem de yapay zeka otonom sistemine sahip gemilerden bahsediyoruz. Dedik ya, eski tip Amerika'nın paslı hurda gemileri gibi değil. Son teknoloji yeni nesil gemiler silsilesinden bahsediyoruz. Aldığımız bazı duyumlara göre bu gemiler özellikle sondaj yapan gemilerimizin yakın korumalığında da kullanılacak. Tabi onların yanında bir de insansız deniz araçları olacak. T C G Anadolu herhangi bir göreve gittiğinde yine bu gemiler koruma görevini üstlenecek. Türkiye'nin nasıl bir deniz filosu kurduğunu umarız anlatabilmişizdir. Yani geliştirilen savunma sanayi kısa sürede geliştirildiği gibi tek bir alana yönelik geliştirilmedi. Hem deniz, hem hava, hem kara, hem uzay. Bu kadar alanda, bu kadar çılgın teknolojileri bu kadar kısa zamanda yapabilen dünyada başka bir devlet yok. Bunun için tarihi de baz alarak her zaman kullandığım bir cümle var. Türkiye imkansız değil, oturun izleyin. Görün ki Barbaros'un torunu neleri başaracak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.